on sekizinci maddeyi bir verelim. on dokuz Mayıs'ta büyük şölen haberini verelim. Galatasaray'a geçtik. Onu bir verelim. Ekrana gelsin. Galatasaray Rams Park'taki Fenerbahçe derbisinde iki kupayı da kutlamanın hesapları içerisinde. Haftayı Fenerbahçe'nin altı puan önünde zirvede tamamlayan Galatasaray'da gözler Karagümrük deplasmanına çevrildi. Galibiyet serisine devam etmeyi hedefleyen Cimbom'un asıl planı on dokuz Mayıs'taki derbide Fener'in karşısına ya şampiyon çıkmak ya da o gün şampiyon olup Süper Kupa ile birlikte iki zaferi birden kutlamak.
Ee, aslında şu anda Galatasaray'da konuşulan ana konu üçte üç yapmak. Ya onu konuştuğum zaman doğal olarak derbiyi de geçmek, kazanmak da var.
Karagümrük maçını da Konyaspor maçını da dahil ediyorsun.
O da kazanmak. Şimdi bu kadar büyük rekorlar kırdığımıza göre bunun devamını getirelim. Planı var. Bir. İkincisi e, Fenerbahçe'nin şu andaki ana rakipleri gibi görünen Fenerbahçe'nin e, matematiksel olarak hocanın dediği gibi şansı olan Fenerbahçe'nin ama bence <laughs> e, pek şansı olmayan Fenerbahçe'nin e, kötü bir dönemde olduğunun farkındalar ve bu sıkıntılı dönemde Fenerbahçe'yi bir kez daha yenip e, şampiyonluğa gitmek istiyorlar. Bunu bir taç taçlandırma gibi görüyorlar.
Geçen sene şampiyon çıkıp yenmişti derbide.
Evet, evet. Belki şimdi derbiye çıktıklarında şampiyon olacaklar.
Yine şampiyon oldu.
Yenip şampiyon olacaklar belki de.
Matematiksel olarak bu da var.
Bu da daha başka bir durum. Ee,
Çok kullanıyoruz bu matematikseli ya.
ya her türlü ihtimal olduğu için söylemek gerekiyor ama bence çok fazla ihtimal yok yani. <laughs> Kendi kişisel görüşüm bu. Ee, Galatasaray adına şu anda her plan pozitif. Her plan motivasyon yüklüyor. Bak her plan motivasyon yüklüyor. Ya kaybedersek ne olur diye bir şey yok. Hep kazanıp üçte üç yapmak, rekorları daha yukarı götürmek. Çünkü onlar öyle ya da böyle artık şampiyon olduklarına inandılar. Bunu dışarıya deklare etmiyorlar ama oyuncular kendi aralarında konuşuyorlardır. Bitti bu iş diyorlardır. Şimdi bunun keyfini sürmek istiyorlar.
Bu hafta maçlar aynı saatte.
Evet, bu, bu son derece e, doğal, mantıklı ve asıl önemlisi oyuncuları yüksek seviyede motive eden bir durum.
Mesela bir izleyicimiz demiş ki Emrah Bey, Emrah İnceefe, Tayfun Bey, Fenerbahçe'nin niye hiç şansı olmasın? Galatasaray son üç maçını da e, kaybetme ihtimali çok yüksek diyor. Futbolda hiçbir şey belli olmaz diyor.
Ya ben olmaz olmaz demiyorum.
Ama aynı ihtimal de Fenerbahçe'nin de dokuz puan toplama ihtimalinin olmadığını ortaya koyar.
Matematik elbette var. Öyle bir şey, böyle bir şey yok demiyorum. Ben kendi adıma daha Sivas maçından sonra Galatasaray'ın şampiyonluğu hayırlı olsun dedim.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'da orta sahaya Partey.
Galatasaray orta saha transferi için Arsenal'den Thomas Partey'i listesine aldı. Sivasspor'u mağlup eden Galatasaray'da Fenerbahçe'nin Konyaspor deplasmanındaki puan kaybı sonrası şampiyonluk şarkıları söylenmeye başladı. Sarı Kırmızılı ekip gelecek sezonda tüm kulvarlarda mücadele etmek için iddialı bir kadro kurmak istiyor. Bu kapsamda Galatasaray transfer listesine birçok yıldız futbolcuyu aldı. Bu oyunculardan birinin de Thomas Partey olduğu öğrenildi. Galatasaray'ın sezon başında istediği ama çeşitli nedenler dolayısıyla kadrosuna katamadığı Ganalı yıldızı tekrardan istediği belirtildi. Partey'in Arsenal sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında sona erecek. Bu nedenle Sarı Kırmızılılar transferi makul bir ücretle bitirmeyi planlıyor. Güncel piyasa değeri yirmi milyon euro olarak gösterilen Partey bu sezon Arsenal'de on dört maçta süre buldu. Partey bu karşılaşmalarda skor katkısı sağlayamadı. Galatasaray'da Hakim Ziyech gelişmesi. Galatasaray, Hakim Ziyech'in sözleşmesindeki satın alma opsiyonunu kullandı. Chelsea, Faslı Yıldız'ın transferini onaylayan belgeyi sarı kırmızılılara iletti. Ziyech, Galatasaray'da kalacak. Galatasaray'ın sezon başında kadrosuna kattığı ve son haftalarda yakaladığı form grafiği ile dikkat çeken Hakim Ziyech için sıcak bir gelişme yaşandı. Galatasaray, Faslı Yıldız'ı sezon başında bedelsiz satın alma opsiyonu ile kiralık olarak kadrosuna katmıştı. Sarı Kırmızılılar, Ziyech'in sözleşmesindeki uzatma opsiyonunu devreye soktu ve yıldız futbolcunun sözleşmesi uzadı. Chelsea de Hakim Ziyech'in transferini onaylayan belgeyi Galatasaray'a iletti ve Faslı futbolcunun gelecek sezon sarı kırmızılı takımda kalacağı kesinleşmiş oldu. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Hakim Ziyech için Sivasspor karşılaşmasının ardından tek haftalık maçlara döndük. Oyuncularımızı daha iyi hazırlayabiliyoruz. Hakim'in zaman zaman sakatlık problemi oldu. Şu anda çok iyi durumda. Maçın büyük kısmını götürüyor. Hem sarı kart sınırında olması hem de sakatlıktan korktuğumuz için bazen erken çıkarıyorum. Hakim bizim oyuncumuz. Önümüzdeki sezon bizimle olacak. Transfer dönemi ne olacağını bilemem ama performansı ve taraftarlarla olan birlikteliği yukarı çıkacak. Bizim için önemli ve değerli bir oyuncu. Devam etmek istiyoruz ifadelerini kullanmıştı. Galatasaray'da bu sezon yirmi bir maçta süre bulan Hakim Ziyech sekiz gol attı ve dört asist yaptı. Marcao Galatasaray'ı istiyor. Sevilla forması giyen Marcao, olası ayrılık durumunda Galatasaray'a gitmek için İspanyol ekibinden kolaylık istedi. Sevilla'nın iki bin yirmi iki yazında Galatasaray'dan kadrosuna kattığı Marcao'nun geleceği konusundaki belirsizlik devam ediyor. İspanyol basınında yer alan habere göre Sevilla'da şu ana kadar beklentilerin altında kalan Marcao'nun geleceği takımın deneyimli ismi Sergio Ramos'a bağlı olacak. Ramos Sevilla'da kalırsa Marcao takımdan kiralık olarak ayrılacak. Sergio Ramos'un Sevilla'da devam etmemesi durumunda ise Marcao takımda kalacak.
Marcao'nun olası ayrılık ihtimalinde birçok takımın Brezilyalı oyuncu ile ilgilendiği ve bu takımlardan birinin Galatasaray olduğu belirtildi. yirmi yedi yaşındaki savunma oyuncusunun da olası ayrılık senaryosunda eski takımı Galatasaray için Sevilla'dan kolaylık istediği öne sürüldü. Marcao, iki bin yirmi iki yazında Galatasaray'dan Sevilla'ya on beş milyon euro karşılığında transfer olmuştu. Galatasaray'da hedef Berat Özdemir. Her geçen hafta şampiyonluğa bir adım daha yaklaşan Galatasaray, bir yandan da gelecek sezon için kadro planlamalarını yürütüyor. Önümüzdeki sezon için yerli takviyesi yapmayı planlayan Sarı Kırmızılılar, Berat Ayberk Özdemir'i gündemine aldı. Süper Lig'in son üç haftasına en yakın rakibi Fenerbahçe'nin altı puan önünde giren Galatasaray'da gelecek sezon kadrosu için çalışmalar da başladı. UEFA listesine ülke dışından on yedi oyuncu kaydedebilen Galatasaray, bu nedenle ülkede yetişmiş oyuncu sayısını artırmayı hedefliyor. Türkiye'de geçirmiş oyuncular üzerinde tarama yapan Sarı Kırmızılılar, Alanyaspor'un yıldızı Oğuz Aydın'dan sonra Berat Ayberk Özdemir'i de gündemine aldı. Ağustos iki bin yirmi ikide Al İttifak'a transfer olan Berat Özdemir, Suudi Arabistan ekibinden yıllık bir milyon dolar ücret kazanıyor. Eylül iki bin yirmi üçte Trabzonspor'a kiralanan Berat Özdemir, bu sezon otuz beşi Türkiye'de olmak üzere toplamda otuz dokuz maça çıkarken bir gol attı, bir golün de hazırlayıcısı oldu. Galatasaray'da Zaha için son karar. Galatasaray'da yönetim son haftalarda formasından uzak kalan Wilfried Zaha son kararını verdi. Fil dişi sahilli oyuncunun biletinin kesildiği öğrenildi. Bu sezon beklentilerin uzağında kalan Zaha için gelecek teklifler dinlenecek. Sarı Kırmızılılar, yıldız futbolcuya transfer konusunda kolaylık sağlayacak. otuz bir yaşındaki oyuncu bu sezon yirmi yedi karşılaşmada görev aldı. Zaha bu maçlarda dokuz gol, üç asist üretti. Wilfried Zaha'nın iki bin yirmi altı yılına kadar Sarı Kırmızılılarla sözleşmesi bulunuyor. Galatasaray'a transferde dev rakipler. Galatasaray yeni sezonda kadrosuna yetenekleri gençleri katmak için çalışmalarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılı takımın gündemine aldığı Osijek forması giyen Anton Matkovic için Avrupa'nın önemi takımlarıyla yarış halinde olduğu öğrenildi. on sekiz yaşındaki Hırvat golcüyü Galatasaray'ın haricinde İspanya'dan Atletico Madrid, Sevilla, İtalya'dan da Napoli ve Milan'ın kadrosuna katmak istediği öğrenildi. Hırvat ekibinin genç oyuncu için beş milyon euro civarında bir bonservis beklentisi olduğu da gelen haberler arasında. Osijek'le bu sezon on sekiz maça çıkıp dört kez gol sevinci yaşayan Hırvat futbolcunun takımıyla olan kontratı iki bin yirmi altı yılında sona erecek.